Olay TV'ye, alın terine hoş geldiniz. Para kazanmanın oldukça zor olduğu bir devirde yaşıyoruz. Zor olan işleri de bu programda sizinle paylaşıyoruz. Hem deneyim oluyor benim için hem de sizler için farklı bir tecrübe oluyor diye düşünüyorum. Bugün Ürünlü Köyü'ne uğradı rotamız. Burada hayvancılıkla ilgili neler yapılıyor, zorlukları nelerdir beraber test edelim, bir deneyim olsun diye düşündük. Hayvancılıkla uğraşan arkadaşların yanına geldik. Merhabalar, Özlem ben.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ahmet ben.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Oldukça genç bir çiftçimiz.
Evet, gencim.
Değil mi?
Evet, genç.
Gencim, yakışıklıyım. Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Aynısından yalnız bir tane daha gördüm ben.
Evet, ikiz kardeşim.
İkiz. Peki ikiz kardeşler burada hayvancılıkla uğraşıyorlar.
Evet, ikiz kardeşim.
Bir çiftlik burası aynı zamanda.
Evet, çiftlik.
Peki.
Kendi aile çiftliğimiz.
Hı hı.
Hani ikiz kardeşimizle beraber yürüttüğümüz bir işimiz. Burada oturuyoruz. Hani köyümüzün başlıca kaynakları hayvancılık. Biz de bu işle uğraşıyoruz.
Evet. Şimdi bu işin ne kadar zor olduğunu, ne lazım, ne yapmak lazım? Şöyle çok kısa bir tecrübe olacak benim için ama sizler için de herhalde güzel bir paylaşım olacaktır diye düşünüyorum. Ne yapıyorsunuz? Mesela sabah erkenden kalkılıyordur herhalde, değil mi?
Sabah 6.30'da kalkıyoruz.
Hı hı.
İşte ineklerimizi yemliyoruz. Ondan sonra altındaki gübrelerini çekiyoruz. Sonra yelimlerini, yani süt verecek yelimlerini yıkıyoruz.
Hı hı.
Altlarını temizledikten sonra sağımımıza başlıyoruz. Ondan sonra sağımımız bitiyor. Yavrularımız var. Hayvanların büyük ufak baş.
İş çok. İş çok.
Çok bayağı yemleme.
Peki biz nereden başlayacağız? Ben önce beni işe alacak mısınız?
Şu an
Şimdi ben bugün çalışacağım burada. Yani programımızın formatı gereği.
tabii ki hem bana yardımcı olursunuz hem size bir şeyler öğretiriz.
Hı. Artık yardımcı mı olurum, zarar ziyan mı veririm orasını bilemem. Beraber göreceğiz.
Evet.
Ne yapacağız? Şu anda ne yapıyorsunuz mesela?
İlk etapta şu an hayvanları sağıma sokmak için yemlememizi yapacağız.
Hı hı.
Ondan sonra altlarını temizleyeceğiz. Sonra da sağımımız.
Altlarını temizleyeceğiz.
Evet. Maalesef.
Maalesef. <laughs> Peki. Ben o zaman çizme giyeyim, sırt çantamı bırakayım. Hemen geliyorum. Çok değişik işler yapacağız. Benim için ilk olacak, sizin için de güzel olacak. Orada kalın.
Evet.
Tekrar kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, yemlemeyle başlayacağız demiştik.
Şimdi yemleme çuvallarımızı, evet.
Yemleme çuval burada. Haydi bakalım çuvalı alalım. Ay.
Şimdi çuvallarımızı açacağız ve yemlemeye başlayacağız.
Yemlemeye başlayacağız.
Şöyle keselim.
Keselim mi?
Buradan.
Buradan mı kesiyorum?
Buradan.
Peki. Şimdi şuradan kesiyorum, kesiyorum ve ilk işimizi yapıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi kovaya dolduracağız.
Haydi bakalım.
Buradan başlayacağız hayvanlarımızı yemlemeye.
Nasıl? Önüne mi dökeceğim?
Evet. Yani şu an 3 hayvana bir tane.
Bu 3 hayvanlık yem.
Evet, 3 hayvan.
Önüne direkt dökecek miyim?
Böyle.
Haydi bakalım.
Şimdi biz alıştığımız için ilk başta ben size göstereyim.
Tabii.
Ondan sonra
Hadi göster bakalım.
her hayvana eşit miktarda döküyoruz. Tamam.
Tamam. 3 hayvan, 3 hayvan gidiyor da çok yaklaşmasın olmuyor mu uzaktan alsam? <laughs> Dur bakayım.
Yani
<laughs> Sevgili izleyicilerimiz, bir sürü şey denedim ama şimdiye kadar hayvanlarla bu kadar çok yakın yakına olmadım, onu söyleyeyim.
onlar acıkmışlar.
Bakıyorlar yiyecek, acıkmış bunlar.
Siz yemlerinizi vermeyi bekliyorlar.
Ay acıkmış. Öyle mi? Dur, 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 dur. <laughs> Dur şimdi. Buradan yiyecek. Ay önüne çok dökemedim. Daha çok önüne dökmem lazım değil mi?
Daha çok. 3 tane hayvana bunu öyleleştireceğiz işte.
Tamam. Ay kafasına geldi. Ay siz acıktınız mı kovadan? Ay! <laughs> Dur, kovadan mı yiyorsunuz siz? Biraz daha mı öne dökmem lazım?
Biraz. Tam buralara.
Tam buralara.
Evet.
Ha, ben çok alakasız bir yerdeyim o zaman.
Rahat rahat yiyebileceği bir yere.
Dökmeden yiyeceğim diyorsun.
Evet.
Bir el kafanı azıcık, bir el kafanı. Dur. <laughs> Ay.
Tamam. Şimdi dökün, buraya da dökün.
Tamam, buna da dökelim hadi.
Tamamdır.
Bu böyle gidecek.
Bu böyle gidecek, devam edecek yani başa kadar.
Huu. Acıkmışlar yalnız söyleyeyim. Hadi bakalım.
Şöyle yapalım.
Dur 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 dur. <laughs> Vereceğim tamam dur. Dur oraya nasıl dök? Bir dakika ya.
Evet.
Ay. Dur. Bir dakika ama. Aa, ne kadar sabırsızsınız siz. Ne kadar acıkmışsınız siz.
Tamam, hepsini buna dökebilirsiniz. Hayvanlarımızın süt verebilmesi için bu fenli yem, kaba yem, işte ot, slash, küspe, bunlar kaba yem olarak geçiyor. Bu hayvanımızın %30 veya %40 süt ihtiyacını, hani verimini daha fazla vermesi için, arttırmak için.
Süt verimini arttırmak için bu yem lazım ama bayağı da ağızlarının tadını biliyorlar.
Evet.
Güzel güzel yiyorlar, kova yiyeceklerdi neredeyse.
Evet.
Peki şimdi yemleme yaptık biz.
Evet.
Yemlemeden sonra ne yapılıyor?
Altındaki dışkılarına temizlemeye geldi.
Altını temizleyecekmişiz ineklerin.
Evet.
Peki ne yapalım? Hadi bakalım. Evet, şimdi en pis yerindeyiz. Gerçekten zor ve keşke hep ben böyle söylüyorum güzel programlar yaparken. Kokusunu da duysanız diyorum mesela kahve programı yaparken. Bu sefer iyi ki duymuyorsunuz diyorum. Çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor. Berbat. Berbat ama sonuçta ekmek parası, alın teri.
Ekmek parası. Evet.
Şimdi üstüme üstüme şöyle yapacak diye de korkuyorum. <laughs> Uzak durmam.
Onların ineklerin zaten arkasında hep kuyrukları sallarlar. Biraz daha temkinli olarak çekin. Yüzünüze gelmesin. Tabii.
Cart diye üstüme yüzüme gelmez mi?
Yok, hayır hayır. Sadece kuyruklarını sallarlar.
Ha tamam.
Evet.
Yani üstüme yapacak diye de korkuyorum.
Yok yok, yapmazlar.
Çok fena kokuyor ama.
Tamam, yeter buraya kadar.
Yeter mi bu?
Yeter.
Sonra yıkayacağız mı? Ne yapacağız?
Sonra çektiğiniz dışkıları arabaya oradan buraları temizleyip tekrar süt verecek yelimlerini yıkayıp sonra sağıma başlayacağız.
Çok fena kokuyor ama. Ay çok kötü. Şurayı <laughs> çok fena kokuyor. Geliyor sanki. Gene yaptı ama ya. Gene yaptı. Ay korktum bir anda.
Biz bunları 3 gün, hani günde 3 sefer yapıyoruz bunları.
Günde 3 sefer yapıyorsunuz.
3 sefer. Sabah, öğle, akşam.
<laughs> Çok fena. Onu da temizleyeceğim tabii.
Onu da temizleyelim.
Şimdi taze taze. Tamam.
Şimdi buraları da temizledikten sonra
Sonra bunları ne yapacağız? Böyle topluyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Ne yapacağız bunları?
toplayacağız. Sonra el arabasıyla atıp arka tarafa bir yere.
Arka tarafa bir yere gübre olsunlar diye.
Evet.
Peki.
Bunlar da bu da hayvanın kaşıma fırçası.
Öyle mi? Kaşımak için kullanılıyor. Diyorsun ki para kolay kazanılmıyor. Hele alın teri dökmek, helal para kazanmak.
Gerçekten kolay kazınma. Evet.
Geliyor sanki. Geliyor. Ay çok kötü kokuyor.
Hayvanlar buraya girdiğinde artık sağımın geldiğini anladıkları için
Sağımın geldiğini anladıkları için.
evet, yelimlerine sütlerini vermeye başlıyorlar artık. Evet.
Şimdi bunları ne yapacağız? El arabasına toplayacağız.
Şimdi ben el arabasıyla küreye getireceğim.
Hadi hemen toplayalım.
Hemen getireyim ben onları.
Ay çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor.
Baştan başlayacağız.
Baştan başlayacağız.
Tekrar. Evet. Bu bölümü ne kadar hızlı yaparsak o kadar tekrar yapma açısından daha iyidir.
Diyorsun ki onlar da bu konuda çok hızlılar. Sen de bu konuda hızlı ol.
Evet.
Peki. Ve olamadım. Ay, gelmiyor. <laughs>
İsterseniz ben size öyle böyle akşama kadar devam edersiniz.
Dur bak, böyle olmaz mı? Olmaz. Ha, peki olmadı. Peki. Diyor ki böyle yaparsan akşama kadar devam edersin. Hadi yap bakalım. Göster. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Solağım ya, ters de herhalde. Ay. İnek pisliğini arabalara dolduruyoruz. Televizyonlarını yeni açanlar görsünler. Açıklama yapayım. Hemen.
Birçok iş yaptım ama şimdiye kadar olan en pisi buydu.
Evet.
Evet. Peki. Şimdi bunu yaptık. Günde 3 kez yapıyorlarmış bu işi. Ben şöyle bugün ve hayatımda ilk defa 10-15 dakika yaptım ama günde her gün 3 defa yapıyorsunuz.
Her gün 3 defa yapıyoruz.
Evet, para kazanmak zor. Hep söylüyorum. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ben bunu götüreceğim.
Hı hı.
Dinamomuz var. Dinamomuzda yelimlerini güzelce temizleyip altlarını temizleyeceğiz. Sonra da sağıma geçeceğiz.
Peki. Hadi bakalım o zaman. Şimdi başka bir şey yapacağız. Şimdi buraları temizledik.
Temizledik.
En pislerini bitirdik. Çok kötü kokuyordu. En pislerini bitirdik. Şimdi biraz daha zevkli bir yerde miyiz acaba bilemiyorum. Ben ilk kez deneyeceğim.
Biraz daha zor.
Zor mu? Daha mı zor?
Zor, evet. Daha zor.
Çok zorluyorsunuz ama beni ya.
Çok zor.
Bilmiyorum yani.
Özellikle hayvanın süt sağım kısmı çok en detay, yani en iyi, en kötü detaylardandır.
Öyle mi? Nasıl yapacağız? Süt sağacağız.
Süt sağacağız.
Peki.
Size vurmaması için ben şunu takayım.
Tamam. Emniyet diyoruz her şeyden önce. Geçtim.
Evet, geçin.
Geçtim.
Şöyle. Ben tutuyorum, vurmaz.
İlk kez yapıyorum. Böyle mi?
Evet.
Ay. Bu arada ben solağım. Şununla
Evet, evet. İki parmağınızla tutup aşağıya çekeceksiniz.
sıcakmış. Ay yok ay, yapamayacağım. Ne oldu, buruştu. Dur. Aşağı. Hayvanın canını acıtmayayım bir de.
Hayır, acıtmazsın. Sadece tutup iki,
Yapamıyorum. Nasıl yapacağız? Bir kez daha gösterir misin?
bir dakika ben şöyle. Şöyle iki parmağınızla şu şekil.
Tamam. Tamam. Ay ben canını acıtacakmışım diye düşünüyorum.
Hayır.
Korkuyorum diye korktum.
Ne kadar hızlı yaparsanız, ne kadar sert yaparsanız süt o kadar hızlı iner aşağıya. Evet.
Oldu. Ay. Bu kadar durduk durduk şu kadarcık süt mü çıktı?
Evet.
Dur şimdi. Bu garibimin adı var mı?
Bunlara isim takmadık ya onlar.
Yani kim uğraşıyor benle diye düşünüyordur şu anda.
Aslında sağım işi sadece bir kişinin yaptığı bir iştir. Yani hep mesela her seferinde aynı kişi girmesi lazım. Yabancı bir insan geldiği zaman
He. Yabancı da seçiyorlar.
evet, direkt yelimindeki sütü çeker içine. Bu sefer burada yani yeliminde şişme olur, mastit hastalığı olur.
Evet. O zaman çok fazla yapmayayım da.
Çok fazla yapmayalım.
Tamam.
Hemen sağımımıza geçelim.
Tamam. O zaman çok fazla yapmayalım.
Şimdi diyor ki arkadaşımız yabancıyı seçiyorlarmış. Çok fazla uğraşırsak sütünü kendi içerisine, tehlikeyi herhalde görüyor.
Evet.
Kendi içerisine çekiyormuş. O yüzden çok zorlamıyorum ama çok değişik bir tecrübe. Ben daha önce hiç yapmamıştım bunu. Hayatımda ilk kez yapıyorum. Sizinle paylaşmak da güzel. Peki ne yapacağız şimdi?
Şimdi makinemizi çalıştırıp.
Makinemizi çalıştıracağız.
Evet.
Peki tamam, onu yapalım.
Bunu çalıştıralım. Ben size bir sefer göstereyim bir sefer hemen.
Tamam.
Şu şekil tutuyoruz.
Hı hı.
Yani bu şekil.
O vakumla mı tutuyor?
Evet. Bu şekil. Sonra böyle sağlamasını yapıyoruz.
Tamam. Dediğim gibi yabancı seçiyormuş. O yüzden şimdi bir de makineyle deneyeceğiz. Bakalım ne yapacağım.
Altında bunun bir şeyi var.
Hı.
Bunu yere bırakırsanız daha sizin için avantaj.
Bırak.
Bırakın böyle.
Öyle mi? Ben de pis olmasın diye.
Evet.
Şimdi bunu evet
Yukarı doğru itleyin.
itiyorum. Ha bu kadar.
Tamam, bırakın. Evet.
Tamam.
Onu da itleyin. Tamam.
Oldu.
Bırakın.
Bırakıyoruz.
Evet.
Sütler gidiyor oraya. İyi. Bu daha kolay.
4,5 dakikada bir hayvan sağılabiliyor.
Hı hı.
Vereceği süte bağlı o da.
Evet. Yavruları da var. Dolayısıyla biraz sonra yeni doğmuşlar da var. Biberonla onları da beslemesi var değil mi?
Evet.
Peki ben en çok onu merak ediyorum aslında. Şimdi bu sağ olsun. Teknoloji başka bir şey. Böyle uğraşa uğraşa şu kadarcık süt sağabildim. Herhalde şimdi bir kova çıkacak. Ay. <laughs> Peki. Sütü hem elle hem de sonrasında makineyle sağdık. Şimdi ben kovanın içinden ne kadar çıkacak onu merak ediyorum. Sonra ne yapacağız? Süzeceğiz mi?
Şimdi bunu buradan alıp
Yavruya.
yavrularını içireceğiz.
Evet. Şöyle bakayım ne kadar süt çıkmış merak ediyorum. Ay iyi. Burada kaç kilo? 5 kilo var galiba.
Fazladır.
Fazla. 5 kilodan fazla. Bir seferde hemen sağmaya kalksaydık kaç saat sürerdi bilemiyorum tabii böyle bir şeyi.
Evet.
Elle sağmaya kalksaydık.
Elle sağmaya kalksaydık.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi onların yavruları olan buzağlarımıza bunu içiriyoruz.
Hı hı. Hemen alayım o zaman oradan.
Evet. Yavrumuzun sütü. Evet, şimdi bakalım ne yapacağız? Bunu küçük danalar süt bekliyor. Onlara vereceğiz. Ben yapabilir miyim?
Yaparsınız.
Hadi bakalım.
Şu hariç bunlar. Gel.
O hariç, neden o hariç? O yaramaz mı?
Her annenin sütünü bir buzağımıza veriyoruz.
Peki. Dur dur dur, sen çok mu acıktın? Al. Doğru mu yapıyorum acaba? Çekti gidiyor.
Evet, doğrudur.
Alacak.
Siz kendinize çekin, o gelir.
Ha tamam tamam. Ben bırakırsam biberonu alacak.
Çekin kendinize biraz daha.
Tamam. Çekeyim biraz daha. Gel bakayım sen.
Çekin, o gelir zaten. Biraz daha dikerseniz daha daha iyi içer.
Gel bakalım sen buraya. Tamam, biraz daha dikelim. Ay sen ne tatlısın. Çok mu acıktın sen? O onun kardeşi mi?
Evet, bunlar ikiz zaten. Aynı bizim gibi.
Aynı sizin gibi ikiz kardeşlerin çiftliğinde ikizler var burada.
Evet.
Hop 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 hop. Dur dur dur, karışmayın bakayım, dur. Onu vermeyeceğiz mi? Hepsini buna verdik.
Ona da vereceğiz. Ya
<laughs> Dur. Sen dur orada. Sıranı bekle. Sen de bekle. Çok acıkmışlar, duramıyorlar.
biraz daha dikin, bitti zaten o.
Tamam, bitti bitti bitti. Bitti, afiyet olsun, bitti. <laughs> Afiyet olsun. Bitti. Dur şimdi diğerine gelecek. Merak etme. <laughs> Ay yok ya, ay yapamayacağım. <laughs> Pardon. Evet. Evet. Şöyle koyalım. İneklerle işimiz bitti. Buzağı da besledik ama bu çiftlikte sadece inekler yok, keçiler de var. Keçinin de sütünü sağıyorlar. Malum son zamanlarda keçi sütü de isteyen çok oluyor herhalde, değil mi?
Evet. Keçi sütü hem yeni doğmuş bebekler için anne sütüyle neredeyse birebir kavramında bir süt.
Hı hı. O yüzden özellikle tercih edenler var.
O yüzden yararlı. Özellikle tercih edenler var.
Öyleyse siz de bundan da para kazanıyorsunuz.
Tabii ki.
Biraz onu da deneyeyim. Bir o kalmıştı. Onu da yaptım mı? Bakalım bakalım neler olacak. Hemen geçeyim.
Şöyle geçin. Ben şöyle tutayım. Buradan yaparsanız daha iyi olur.
Aynı şekilde mi?
Evet, aynı şekilde.
İki parmağımla.
İki parmağınızla.
Ay ay ay. <laughs>
O biraz daha sert sıkmanız lazım.
Öyle mi? Hı.
Evet.
Yok.
Tamamdır. Tamamdır. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Daha fazla zorlamayalım diyorum ben. Değil mi? Yorduk mu seni? Hı? Her programın sonunda hep aynı şeyi söylüyorum. Ben sadece şu hayattan çok küçük tecrübelerimi sizinle paylaşıyorum. Her işin ustası, her işin ehli en iyisini yapıyor. Dolayısıyla işi ehline bırakmak gerekiyor. O yüzden şu arkadaşı da çok fazla zorlamayacağım. Çünkü zaten ustası o işi yapacak. Bugün Nilüfer ilçesine bağlı Ürünü köyündeydik. İkiz kardeşlerin burada çalıştırdığı bir çiftlikteydik. Bu işten para kazanıyorlar ve dediğim gibi ben inekte sağdım. Burada altını da temizledik. Zor bir iş, pis bir iş. Üstümüz başımız battı, pis koktuğumuzu hissediyoruz ama para kazanmak kolay değil. Alın terinin zaten özelliği bu. Alın teriyle para kazananları sizinle buluşturmak. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Misafir ettiniz, kapılarınızı açtınız.
Yani söylenecek zor bir işimiz var.
Hı hı.
Herkesin yapabileceği bir iş belki değil ama bizim ekmek paramız buradan kaynaklanıyor. Biz paramızı buradan kazanıyoruz, ekmek paramızı.
İnşallah daha bol bol kazançlarınız olsun. Tekrar teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Sağ olun. İyi günler.
Sevgili izleyicilerimiz, Alın Terinde bir sonraki programda bakalım hangi mesleği işleyeceğiz, hangi mesleği tecrübelerimizi sizinle paylaşacağız. Şimdilik hoşçakalın.